Merhaba arkadaşlar, ben Kakuwe ve yanımdaki de Tommy. Biz sizinle beraber P K X D videoları çekeceğiz ve o P K X D videolarıyla da siz kreatör olmaya çalışacağız. Ve, ve sizin beğendiğiniz videoları çekmeye çalışacağız. Bu süreçte bize abone ve like atarsanız çok memnun oluruz. Ve iki yüz abone olursak Tommy'nin sesini vereceğiz. Abone olursak benim ve Tommy'nin yüzünü göstereceğiz. Eğer, eğer kreatör olursak size yüz bin tane bedava hesap vereceğiz. Video içeriklerini de siz seçeceksiniz yorumlarda. Evet. Ve bazı takipçilerimize ücretsiz pet de vereceğiz. Sevimli ayıcık, sev, yaban mersini ayıcığı falan vereceğiz. Eğer katılda siz bize üyeyseniz size bedava her aylığına e, ya özel pet vereceğiz. Tobias, Boto, Dolphin gibi petler vereceğiz. Bu kadardı.